Kolaylıklardır. Şimdi tabii kolaylıklar çok da insanı idrak edip azimle yapması lazım. Mesela kendini beğenmeyeceksin hiç. Nasıl hatırlayacaksın? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rabbi sana layık olan bir ibadet yapamadım. O böyle söyledi, şimdi ben benim ibadetimle Ya Rabbi gerçekten öyle yani. Biz de inanmıyoruz, siz de idrak edersiniz. Gafletsiz ibadet, namaz, zikir filan ne işte yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Ondan sonra gösteriş filan duysunlar etsinler. Tabi bunu yapmamaya çalışırız. Yapılmaması lazım. Ondan sonra filanca şöyle şusu var, busu var, ibadetler olsun. Zengininde, malı mülkünde, işte sağlığında, durumunda filan haset etmemek. Bu da nedir? Kaza ve kader hükmü. Sen süreni tamamladın. O da bu durumdadır. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'ın takdiri, yani Cenab-ı Hakk'ın takdirinden, müsaadesinin dışında hiçbir şey olmaz. Yani şu üç kalem daha da varsa da bunları yoluna koydu mu, çalışa çalışa bu duruma geldi mi kolay kolay tabii yanlış yapmamaya çalışır. Yani büyük ölçüde bir şeyler olur. Yani tam oldu da makbul falan demek demeyeceğiz yani. Ama hiç olmazsa gafleti, hasedi, ucbu, riyayı falan önlemiş oluruz nispet dahilinde. Bizim gayemiz bunları önlemek. Ondan sonra Ya Rabbi işte sen bilirsin, kabul eder, etmez, o ona ait. Buna bir şey demiyoruz biz. İşte bunu yaparsak bu gayretimizden dolayı Cenab-ı Hak'tan ümit ederiz. Öyle değil mi? Cenab-ı Hak zaten layık olarak değil de lütfundan veriyor. Makbul olarak vermiyor yani. Makbul oldu da işte yaptım, beğendim, hoşuma gitti yani, iyi, iyi kulluk ettim, ibadet yaptım falan. Öyle bir şey yok. Sen gayret ediyorsun, çocuklar oyuncak falan kırıp döktüğü gibi getiriyor işte ben arabacık yaptım, işte bebek yaptım, işte şunu yaptım falan. Çamura da oynamıştım, üstü başı çamur olmuştu falan. O oğlum kızım ne güzel şeyler yapmış falan. Gönlünü alıyorsun onu falan. Halbuki o zarar yaptı, kırdı, döktü. Yani bizim de ibadetin buna benzer yani. Makbul bir ibadet değil, Cenab-ı Hak hadi diyor şu gönlün olsun falan. Yani riyadan, ucuptan, hasetten çok korunacağız. Buna güzel çalışmamız lazım. Sonra gaflet o kadar mühim ki buna da tabii şöyle çalışma kolaylığı var. Alıştırabilirse insan zikir yapması, bir işte düşünse bile kalbinden Allah Allah desin. Dilini oynatmaya hiç lüzum yok. Böyle durdu mu Allah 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 Allah, şeytan gelemez oraya. Gaflet olmaz. Başka şey düşünmesin. Senin işini de mani değil çünkü.
Yani düşüneceksin, hesap kitap yapıyorsun falan var ya. Sen öyle bir işte değilsin. Yapsan hesap kitap gene arada sırada düşünürsün. Ama işi elin çalışıyor. Ayakların çalışıyor. Bilmem bir şey yapıyorsun. İşinin icabı. Bu zikre hiç mana değil. Yani her dem onu zikreyle, zeyrekleyip koy şöyle, hayran hak onu söyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bunu yapabilirsek işte büyük ölçüde yoluna girmiştir, olmuştur değil yani. Oldu filan demek yok. Kolaylık olur yani. En azından stres azalır. Stres, sıkıntı nereden oluyor? Cenab-ı Hakk'ın zikrinden gafil olduğumuz zaman. Herkes düşünsün bak. Birdenbire canı sıkıştı, günah filan hata yapmadın. Canı sıkılıyor. Ya bir şey yapmamışsın. Neden? Unutmuşsun Cenab-ı Hak. Hemen başla Allah Allah deme. La ilahe illallah deme. Biraz sonra bir şey kalmaz. Yani işin esası burasını kavradın, dikkat ettin ve Allah'ın izniyle büyük ölçüde rahat eder Müslüman. Bunları yapmadı mı sıkıntıdan kurtulmaz. Ne yapsa, nereye giderse gitsin hiç dünya o gelişine göre daralmıştır ona. Odaya hapsedilmiş gibi olur.